Merhaba. Yarın Beşiktaş'ta bir maçımız var. Her sene iki defa oynadığımız, bazen kupada, bazen başka yerlerde karşılaştığımız bir maç. Normal. Bizim için Anadolu takımlarıyla yapılan maçlardan bir farkı pek yok. Çünkü on beş yıldır bizi sahamızda yenemiyorlar. sekiz on yılda bir ağızlarına bir şeker sürülerek şampiyon yapılıyorlar. Onun dışında hayatları eski hocaları Steven Bilic'in dediği gibi Fenerbahçe'yi yenmek üzere kurulu olan bir takım. Hangi Galatasaray maçından önce hakem hakkında bu kadar yaygara yaptılar? Yalan yanlış şeyler söylediler. Hangi Galatasaray maçından önce bu kadar kendilerini motive etmeye çalıştılar? Düşünün. Hakemin Koç grubu şirketleriyle hiçbir alakası yok. Babasının hiçbir yerle bir futbolculuk ilişkisiyle bizimle alakası yok. Ya arkadaşlar, göğsünüzde kocaman Beko yazıyor, biliyor musunuz? Görmüyorsunuz herhalde. Alıştınız ya Rahmi Bey'in yıllardır, on yıllardır size verdiği desteğe. O orada artık otomatik duruyor değil mi? Onun karşılığında size para ödendiği görünmüyor mu? Görünüyor. Yarın geleceksiniz, hakkınızı yiyip gideceksiniz. Her zamanki gibi. Ya arkadaş, yarın bir Galatasaraylı sizi sorsa fark yediniz diyelim. Ali Bey'in şirketi sizin göğsünüzde kocaman sponsorluk yapmış, para veriyor size. Siz de farkı yiyip dönüyorsunuz dese utanmaz mısınız bu söylediklerinize? Nereden çıkardınız Ali Bey'in şirketlerinden, Koç Holding şirketlerinden birinde çalıştığını hakemin? Biraz araştırın ya. Başkanınız da başka bir alem, başı gözü oynuyor, taraftarın başka, gazetecilerin başka. Anlamıyorsunuz. Galatasaray'ı orada yalnız bırakmak için sizi bize düşürmeye çalışıyorlar. Biz yıllardır size ne diyoruz? İster yukarıda olalım, ister aşağıda, ister ortada. Arkadaşlar, Beşiktaşlar gelin beraber hareket edelim. İkimiz beraber elli milyonluk bir güç oluruz. O zaman Galatasaray'ı durdururuz, sustururuz bu haramileri diyoruz. Ancak siz aşağıda olduğunuz zamanlar bunu dinliyorsunuz. Birazcık palazlanın, biraz yukarıya gelin. on yılda bir şampiyonluk alın. Hay Fenerbahçe bizim düşmanımız. Biraz mantıklı, biraz akıllı davranın lütfen ya. Gerçekten öyle yani. Yapamıyorsunuz. Bari bizi takip edin. Eğer bize penaltılar hakkında konuşacaksanız ki son zamanlarda hep bunu yapmaya başladınız. O zaman hocanızın iki bin beş altı sezonunda bu Galatasaray'a doğru seksen dokuzuncu dakikada giderken geriye dönüp topu atmasına bakın. Her Galatasaray maçında özellikle Fenerbahçe ile kapıştığında sizin Galatasaray'a yatışınıza bakın. Ondan sonra laf söyleyin, olur mu?
Ve en son da iki bin on on bir sezonunda siz evet peki diyerek kupanızı iade etmeye çalışırken ki etmediniz. Bizim verdiğimiz mücadeleye bakın. Sonra da bizim kazandığımız kumpas davası sonrasında da kupanızı ak sütümüz anamızın ak sütü gibi helal diyerek orada göstermeye başlayın. Yancı olacaksanız hakkını verin bari, olur mu? Arada bir çay getirip götürün.